Bir gün çırakla çay içiyoruz, oturuyoruz. Çırak bana dedi ki usta ben de kaynak yapabiliyorum. Niye kaynak yaptırım? Ben de dedim ki gel sana bir fıkra anlatayım. Bak bunun çok güzel bir hikayesi var. Bir gün inekle karga uçağa binmiş gidiyormuş. Yanlarında da birer hostes düğmesi. Karga hostesi çağırmış. Hostes gelmiş. Buyurun efendim ne oldu demiş. Karga da demiş ki hiç gıcıklık olsun diye çağırdım. Hostes gitmiş. Karga düğmeye bir daha basmış. Yine ne oldu efendim? Niye çağırdınız? Karga demiş ki hiç gıcıklık olsun diye çağırdım. İneğin de yandan hoşuna gidiyor tabi. Ondan sonra bu sefer düğmeye inek basmış. Gelmiş hostes. Buyurun inek kardeş demiş. Niye çağırdın? İnek de kargadan öğrendi ya. Hiç gıcıklık olsun diye çağırdım diyor. Hostes bunları tutmuş uçağın kapısına getirmiş atacak aşağı. Karga demiş ki İnek kardeş sen uçma biliyor musun? İnek de yo demiş. O zaman niye durduk yere gıcıklık yapıyorsun? Tabi bizim çırak anlamadı. Bakıyor benim suratıma. Şimdi çırak kardeş sen uçma biliyor musun? Bilmiyorsan sus. Çırak ne alaka da şimdi usta diyor. Ben de bilmiyorum, bunu anlatasım geldi anlattım. Kalk yürü kaynak.